Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Önceki birkaç derste neler yaptık? Ee, Currency Conversion mikroservisleri, Exchange mikroservisi, bir ara limit mikroservislerini implement ettik hatırlayacağınız üzere. Tipik olarak mikroservis mimarilerinde bunun gibi yüzlerce mikroservis e, yaratabileceğimizden ve olduğundan da bahsettik. Ayrıca bu mikroservisler authentication, e, authorization, logging, rate limiting gibi birçok ortak özelliğe de sahiptir. Tüm bu ortak özellikleri nerede uyguluyoruz? Ee, bu mikroservis mimarisindeki tipik sorunlardan biridir ve tipik çözüm e, bir A P I Gateway'dir. E, Spring Cloud'un eski sürümlerinde kullanılacak popüler e, A P I Gateway Zuul'du. Zuul artık Netflix tarafından da desteklenmediğinden Spring Cloud yoluna devam etti ve şimdi bir A P I Gateway, Spring Cloud Gateway'i artık önerilen seçenek olarak yerini aldı. Bu derste e, Spring Cloud Gateway'in e, implement etmeye ve uygulamaya başlayalım ve getirdiği özellikleri de birlikte inceleyelim istiyorum. E, şimdi bizim e, klasik dashboard'umuza gidelim ve e, işlemlerimize başlayalım. Şimdi klasik start nokta spring nokta io e, arayüzümüze geldim. E, burada hemen her şeyi yine sabit bırakıyorum ve buraya e, group I D'mi tanımlıyorum. E, Artifact I D'm burada yine e, projemin ismini vererek ilerlemek istiyorum. A P I e, Gateway e, olarak veriyorum. Başka hiçbir şey dokunmuyorum. Klasik dependency'lerimi e, ekliyorum. Burada default olarak kullandığım şu iki dependency'yi ekleyeceğim arkadaşlar. Actuator ve e, DevTools. A P I Gateway'in e, Eureka'ya bağlanmasını istiyoruz, değil mi arkadaşlar bu arada? Ve bu nedenle de e, şöyle bir şey eklemek istiyorum. E, Eureka Discovery Client. E, burada e, aslında açıklamada da bunun ne işe yaradığıyla alakalı çok güzel bir açıklama yapmış. Yani a REST based service for locating services for the purpose of load balancing and failover of the middle tier e, service, yani middle tier sunucularında. Yani middle tier sunucularının e, load balancing ve failover amacıyla servislerini bulmak için e, bir REST servistir bu arkadaşlar. Bunu da ekliyorum buraya. Son olarak eklemem eklemek istediğim e, dependency de e, tabii ki de e, gateway olacak burada. E, provides a simple yet effective way to route A P Is ve cross-cutting concerns to them such as e, güvenlik, monitoring and resiliency. Yani hmm, esneklik olarak yanlış hatırlamıyorsam resiliency, resiliency yanlış hatırlamıyorsam yani esneklik anlamına geliyor. Zaten burada da şunu demek istiyor arkadaşlar. A P I'leri yönlendirmek için e, basit ama etkili bir yol sağlıyor bu gateway. E, onlara güvenlik, e, monitoring, metrikler ve esneklik gibi yetkinlikler sağlıyor. Tamam. E, muhteşem İngilizcemizle burayı açtığımızı artık varsayıyorum. E, şimdi gelin bunu generate edelim ve artık projemizi import edelim. Generate ediyorum. Projeme geldim. Ee, burada klasik import'a gidiyorum. Ee, existing Maven projeyi seçiyorum. Ee, klasörü yolumu da belirtiyorum arkadaşlar ve finish diyorum. Benim için e, proje kurulumlarını bir yandan gerçekleştiriyor. Şunları hatta küçültelim isterseniz ki e, dört projemizi bir yandan e, görebilelim.
Tamam. Ee, bir yandan o kurulumu tamamlasın arkadaşlar. Bu kurulum tamamlandıktan sonra zaten e, birkaç değişiklik yapmamız gerekecek. Bunlar da tahmin edebileceğiniz e, değişiklikler olacak. Her projeyi kaldırdığımızdaki değişiklikler gibi. A P I Gateway'e geliyorum arkadaşlar. Bu projemin içerisinden Application Properties e, dosyamı açıyorum. Burada ilk olarak e, projemin e, ismini e, belirtmek istiyorum. E, buradaki ismi tabii ki de A P I Gateway olacak. Bir de e, bunun e, portunu belirtmek istiyorum. Bizim o tablomuzdan, e, klasik tablomuzdan e, portu bunu dersin başında tanımlamıştık. Neydi? seksen yedi altmış beş olarak e, ilerleyeceğimizi söylemiştik. E, bunu artık kaydedebiliriz. E, bunu e, kaydettikten sonra da artık e, gelip e, bu uygulamayı e, çalıştırabileceğimizi varsayıyorum. Geliyorum arkadaşlar. Aa, hemen çalıştırıyorum. Tamam. E, bu arada bizim aslında gerekli olmayan e, ama e, Eureka'ya bağlantımız için e, şöyle bir e, diğer e, resource'larda Application Properties'te e, şöyle bir default son service U R L e, tanımlamıştık. E, aynısını aslında gelip e, buradaki arkadaşımız için de yapmak istiyorum. Bunu buraya kopyalayıp yapıştırıyorum ve yerleştiriyorum. E, bazı e, Spring sürümlerinde e, sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden e, biz yine de ekleyelim. İşimizi garantiye almaktan hiçbir zaman zarar gelmez. Şimdi geliyorum, tamam mı? Her şey çok güzel, harika çalışıyor. Şimdi burayı yenilediğimde arkadaşlar A P I Gateway'imin buraya gelmesini bekliyorum, tamam mı? Yeniliyorum. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, A P I Gateway'imiz burada çok güzel bir şekilde seksen yedi altmış beş portunda çalışır bir şekilde bize bakın geldi. Diğerleri zaten önceki derslerde eklediğimiz Conversion Exchange ve sekiz bin, sekiz bin ve sekiz bin bir portlarında çalışan instance'larıyla birlikte geldi. Süper. Şimdi her şey çok güzel. Bu ders A P I Gateway'i kurduk arkadaşlar ve gelin biraz bununla diğer derslerde oynamaya başlayalım.